Alkışlar Sayın Nur Nazlı Hanım ve Sayın Gizem Zehir hanımefendi için. Sizin soyadınızı unuttum.
Şen.
Şen ama yani yeteri kadar kimlik kartınız yok.
Evet. Evet.
Ondan dolayı kusura bakmayın.
<laughs> Siz de haklısınız.
Şen'i konduramadık efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim siz.
Nasılsınız? Ben de iyiyim efendim. Rakibinizle tanıştınız mı?
Tanıştım.
Soyadıyla müsemma zehir gibi bir hanımefendidir. Zeka yönünden elbette öyle.
Maşallahı var. Kesinlikle.
Bakmayın şimdi biraz böyle Olcay Hanım'ın muhteşem performansı doğrultusunda farklı şeyler söylediler ama çok ciddi performanslara sahne olacak bu platform gibi geliyor bana.
Kesinlikle. Gün birincisi olmasından belli zaten.
Siz de gün birincisiniz. Siz de gün birincisiniz. Hatta kendinizi biraz hatırlatır mısınız izleyenlere lütfen?
Tabii ki. Nur Nazlı Şen ben. Yaklaşık 10 senedir sağlık sektöründe çalışıyorum. Şu anda da sağlık yönetimi doktorası yapıyorum. Kısaca böyle.
Hem çalışıyorlar hem okuyorlar yani aslına bakarsanız. Hanımefendi de hukukçudur, avukattır efendim. Aynı şekilde kendinizi bir hatırlatır mısınız?
Şahane.
Gizem Zehir, avukatım. 28 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Serbest avukatlık yapıyorum. Bu kadar.
Kazanmaya hazırım.
Umarım.
Olur mu?
<laughs> Hazırım da bakacağız.
Hadi bakalım. Olcay Hanım hazırlar. Sırasını bekliyor. Size bu karşılaşmanın kazananıyla karşı karşıya gelmeyi umut ediyor. Ben de müsaade ederseniz hemen harf tablomu önünüze seriyorum. Gördüğünüz üzere yine A'dan Z'ye 24 tane petek. Her peteğin içerisinde 6 tane soru. Hangi sorunun geleceğini de zar belirler. Dönsün de belirlesin. 3 puanlık A harfiyle başlayan bir cevap. Böyle biraz sokak jargonuyla dirsek teması içerisinde ama argoda demiyor kaynaklar ilginç bir şekilde. Görelim. Demiş ki gösterişli, çalımlı, havalı. A. Aynı ekleri almış sonuna. Hoppa.
Afilli.
Afili çok güzel. 3 puanı Gizem Hanım'ın peteğine gönderdi. Böylelikle geçiyoruz efendim B harfine. Zarı kendini gösterecek birazdan. Ben de Nur Nazlı Hanım'dan rica edeceğim.
Tabii ki.
Sallasın döndürsün diye. Döndü dolaştı. Güzel. 5 puanlık bir soruda durdu. Vallahi zor soru. 6 da olurdu ya bu. 5'te kala kalmış işte. Görelim nasıl sorulmuş. Efendim çok istediğini elde edip sevinçten serseme dönmüş olan. B. Hopa.
Buldumcuk.
Hanımefendi şu eli bir sıkayım. Tebrik ediyorum. Bu kadar kolay, bu kadar rahat cevaplanacağını düşünmemiştim açıkça söyleyeyim. Bu kadar rahat cevaplanmaz dediğim çok sorun var. C'nin içinde de mevcut onlar. Zar gelsin, onlarla da haşır neşir olalım. Siz döndürür müsünüz rica etsem? Sağ olun Gizem Hanım. Döndü dolaştı, dörtlük bir soruda durdu. Bu o kadar zor değil. Şöyle sorulmuş.
Akım, akma, akış. C. Eski mi eski?
Cereyan.
Cereyan çok da eski değil. 4 puan kazandırdı. Tamam, canımızı sıkıyordu o peteğin içerisindeki 0. Onu ortadan kaldırdık. 4 yazdık yerine. Ç harfiyle birlikte belki 8'in de üzerine çıkarız. Onu zar söyler. Yok, 8'in üzerine çıkamayız. Nasıl bir soruymuş? Bir ağacın yaşlı duayenler içinde kullanılan adı Ç.
Çınar.
Çınar, edebiyatımızın, tiyatromuzun çınarı. Haydi yerleşsin yerine. 8'e 6. 2 puancık fark kaldı. D harfini görelim efendim. Çok iyi başladınız hanımlar. Tebrik ederim. Göz doldurucu performans. Bakalım nasıl devam edecek. 3 puan kazandırırım diyor. Yine basit soru. Bir anda cevaplanır. Okuyalım. Yolun yön değiştirdiği yer D. Hoppa.
Dönemeç.
D, Ne, meç. 8'e 11 yapan cevap. Tamam, aradaki fark 5. Halen bir zarlık bir fark var. Bir zarlık fark demek fark bile değil sayılır. E harfinin peşindeyiz. Zarı döndüreceğiz efendim. 4 puan mı? Nasıl sorulmuş o? Gerçekleşmek üzere. An meselesi neredeyse olur. E. Buyurun.
Eli kulağında.
Hanımefendi bunlar da kraliçesiniz vallahi. Bunlar zor sorular yahu. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Tebrik ederim. Hayranlığım bir kat arttı. Buyurun F harfine. F harfinde pek böyle tabirler yok. Bunlar daha net, daha kısa sorular. Mesela bu batı kökenli bir kelime. Çizgi roman meraklıları iyi bilir bunu. Buyurun. Hayalet anlamında Fransızca kökenli bir söz F. Kızıl maske filan bunlar çok geride kaldı. Artık hatırlayan da yok bunları. Ormanda 10 kaplan gücündeydi. Ona bir de şey derlerdi. F harfiyle başlayarak. Mı? Peki operadaki hayalet?
Yani benim aklıma bir şey geldi ama Fraust diyeceğim
Ne geldi? Fraust. Fraust Fransızca mı? Güzel kelimeymiş.
diye hatırlıyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> Hayalet.
Bilemiyorum.
Operadaki hayalet. O zaman belki şu 5'i 4'e düşürürsek harf sayısı bir şeyler hatırlatır. 6 harfli bir kelime. Ne dersiniz?
Bana bir şey çağrıştırmadı.
Çağrıştırmadıysa o zaman 4'ü 3'e indirmekten başka çaremiz yok. Efendim bu F harfiyle başlayan batı kökenli ve hayalet anlamına gelen kelime tomtom kelimesiyle kafiyelidir.
Fantom.
Fantom işte o bizim aradığımız cevap. Nur Nazlı hanımefendinin peteğini 9 puana çıkarttı Fantom. G harfinde karşı karşıya geleceklerimiz bakalım beraberliği yakalatacak mı? Dönsün dolaşsın. G harfinden 4 puanlık bir soru versin bize. Çok kolay soru, basan alır. Öyle düşünüyorum ve hemen okuyorum. Ege ağzında artık bundan böyle G, G. Burası bastı ve dedi ki.
Gali.
Nedir?
Gali.
Gali. Gali mi? Gali değil o.
Gari.
Hadi gari.
Ha.
Bir harf yüzünden ne yazık ki.
Benimki çok Ege ağzı oldu galiba.
13'e <laughs> belki daha iç Ege. <laughs> 15'e 13. 2 puan fark var arada. H harfinin peşindeyiz efendim. Buyurunuz Nur Nazlı Hanım, siz döndün.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. G harfinden de 4 puan değerinde bir soru okurum. Mutfaklarınız nasıl?
Orta çok iyi diyemeyeceğim.
Sizin efendim?
<laughs> Az çok.
Ama bilirsiniz ya, neredeyse tarifini veriyorum. Buyurun. Üstü püreli fırın köftesinin ön adıdır. H. Fırında pişip buyurun.
Hasan Paşa.
Hasan Paşa işte bizim tanıdığımız. Kaşarla da yaparlar bazen. Hiç patates de koymadan. Ama patatesle kaşarla karışık olanı daha tatlı. Niye bunu konuşuyorum bilmiyorum. <laughs> I'dan mı gelecek, i'den mi onu da bilmiyorum. Zar söyler onu. Geldi, dönsün söylesin. I mı İ mi? Öncelikle 6 puan kazandırıyormuş. Bulmacalarda çokça çıkan bir kelimedir efendim bu. Muhtemelen karşınıza çıkmıştır. Çünkü bir duyan bir daha unutmaz. İlginç bir kelimedir ve İ harfiyle başlar kendisi. Gelsin sorusu. Diyor ki KADINLAR HAPİSHANESİ İ. Biliyorsunuz değil mi? Duydunuz daha önce. Yani boru sesi T, kuzu sesi M kadar kolay olmasa da o sıklıkla sorulur bulmacalarda. Bir birleşik kelimedir. İki kelimeden oluşur. KADINLAR HAPİSHANESİ. Durun o 6'yı 5'e düşüreyim. En azından harf sayısını bir göstereyim. Tekrar ediyorum. İki kelimeden oluşuyor. Bu yer, bu hane iki kelimeden oluşuyor. Hapishane gibi tıpkı.
Evet.
Hı? Bir şeyler hatırlatıyor mu? Yoksa biraz şöyle kafiyelerden de bahsetsek mi? Ne dersiniz? Hı?
Bence bahsetsek iyi olur.
Efendim bu KADINLAR HAPİSHANESİ anlamına gelen İ harfiyle başlayan kelimemiz gözlemevi ile hoppa
İzemevi,
İzem evi dediler. Ama bizim aradığımız cevap değil o. Eski bir tabir. Bakmayın sonunda evi yazdığına. Hop.
İlemevi.
İlem evi. İlenme beddua. İlginç bir ev. Daha garip bir tabir bu. Sanki yani bir işte din görevlisinin oturduğu lojman.
İmam evi.
İmam evi. Vallahi imamın lojmanı gibi ama KADINLAR HAPİSHANESİ olarak kullanılıyor efendim.
Evet.
Garip bir tabir olduğunu söylemiştim. Ne yazık ki uğraştırdı biraz sizi. Aradaki fark da halen 2. K harfiyle birlikte değişir mi göreceğiz. Zarı döndüreceğiz, öğreneceğiz. K harfinden 3 puanlık bir soru geldi. Bildiğiniz bir şey yine, sorusu biraz garip soruldu ama. Okuyalım. Diyor ki kesik koni biçiminde bir başlık. K, K. Buyurun.
Külah.
Külah. Külah pek konik gibi değil ya o.
Kesik koni değil en azından. Tam koni. Bir de külah. Ha, keçe külah var. Eskiden takılan. Doğru. Keçe külah diye bir başlık.
Kavuk.
Kavuk. Kavuk da pek kesik koni gibi değil. Bir taraftan da etrafına bir şey sarıyorlar onu. K harfiyle başlıyor. Yine bir şapka.
Evet.
Yani şapkaya buyurun.
Kasket.
Kasket.
O da koni değil.
Kasket de koni değil. Aslına bakarsanız çok farklı şekillerde sorulabilirdi bu başlık, bu şapka. Mesela şöyle denilebilirdi. Milli mücadelemizin simgelerinden biri. Evet. Ne takıyorlardı hani? Atamızın filan başındaki o şapka. Neydi o?
Fötür şapka değil.
Fötür değil, o sonrasında. Şapka devriminden sonra bu serpuşa şapka denir deyip gösteriyor. Ama milli mücadele sırasında taktığı başlık, kesik koni biçimindeki başlık.
He.
Neydi o?
Gözümde canlandı ama.
3'ü indirdim 2'ye.
Evet.
En azından harf sayısını size göstereyim diye. 6 harflidir. Genellikle böyle tüylüdür. Değil mi? Kafkaslara özgüdür. Ama çok daha uzun, büyük, kocaman bir coğrafyada kullanılmıştır bu şapka, bu başlık. Biraz daha düşün. 1'e düşürmeyeyim onu ben. Hı?
Tamam.
Ne dersiniz? Hop!
Kalpak.
Kalpak kesinlikle doğru. Ve beraberliği yakalatan cevap. Tertemiz 19 puanımız var. İkisinin arasına girip dilekte tutabiliriz. Bir taraftan da yarışmanın tam ortasına ulaştık. Ne güzel bir an, ne güzel bir nokta. L harfinin peşindeyim efendim. Zarı göreyim, döndüreyim. Dönsün. Bize 4 puanlık bir soru versin. Güzel. Nasıl sormuşuz bunu? Tibet Budizminde rahip L.
Tibet Budizminde rahip.
Tibet Budizminde rahip. Rahiplerin başına bir şey söylüyorlardı hani. Ne diyorlardı ona? İşte bilmem kaçıncı reenkarnasyonunu yaşıyor. Richard Gere'in arkadaşı. Şimdi onun ismi neydi?
Yok, gelmedi.
Yok mu diyorsunuz?
Çok saçma şeyler geliyor aklıma.
Olmaz mı diyorsunuz? Allah Allah. Yani aslına bakarsanız ilginç bir kelime olduğu için bir de eş seslileri var. Yok saçma dedirtir. Hani aynı şekilde bunu Tibet'e kadar gitmek yerine Güney Amerika'ya gitseydik başka bir hayvandan bahsederek de sorabilirdim bu kelimeyi. Hoppa!
Lama.
O hayvanın ismi lama.
Bravo.
Bir de Dalai Lama var.
Heh.
Değil mi? <laughs> Dalai Lama en başındaki, en tepesindeki efendim.
Evet.
Diğerlerine de lama deniyor. Neyse oradan bize, size <laughs> puan çıkmadı. Gelsin bakalım. M harfinin zarı 2 puan kazandırırım dedi. Oo, çok sevdiğim bir soru. Pat diye cevaplanır bu. Görelim nasıl sorulmuş. Nesli tükenmiş kışlık fil. M. Hoppa. Neresi?
Mamut.
Mamut kesinlikle doğru cevap.
23'e 21. Yine arada 2 puan gibi bir fark var. N harfiyle kapanır mı yoksa daha mı açılır? Zar söyleyecek öncelikle kaç puan kazanabileceğimizi. Diyor ki 4 puan. Her şey değişebilir. Okuyalım. Seccadenin diğer adıdır ne? Pratik zekanıza kurban efendim. Çok yaygın kullanılmıyor. Olsa olsa, olsa olsa namazlıktır dediler ve kasayı 27 puana yükselttiler.
Namazlık.
Çok güzel, çok güzel. O mu dersiniz, Ö mü? Olcay Hanım olsaydı O derdi. Ben de inatla Ö diyorum. Bakalım hangisi çıkacak. 4. Yani <laughs> pardon. Yani o kadar bakın üstümde öyle bir baskı yaratmış ki şöyle baktım artık gözlerim de bozuldu, yakını da göremiyorum. O'yu Ö gördüm. Bakın beni kendi ritmine sokmuş, sizi sokmasın. Buyurun, Ö harfiyle başlıyor. Avans sözünün de Türkçe karşılığı O, O, Ö.
Ön ödeme.
Ön ödeme.
Aa.
Alkışlar boşa. <laughs> Kusura bakmayın. Daha bilinmedik, pek kullanılmadık bir karşılığı var sözlüklerde yer alan. Çünkü ön ödeme, ön ödemedir, avans değildir o. Bu kimi zaman emekten sonra veyahut da kimi zaman emekten önce.
Hmm.
Durun ben bunun harf sayısını bir göstereyim size. Çünkü dediğim gibi pek yaygın diyemem. Hiç kullanıldığını duymadım bunu. Sadece ve sadece sözlüklerde yer eden, gündelik konuşmanın içerisinde kendine bir yer bulamamış kelimedir. Ö harfiyle başlıyor. Sonuna aldığı eklerle birlikte de gördüğünüz üzere 7 harfli olmuş. Hoppa.
Ödemeli.
Ödemeli. Şöyle söyleyeyim. 3'ü ama 2'ye indireceğim. Yüzdelik ile kafiyelidir. Hoppa.
Ödelik.
Sığar mı?
Hayır.
Bir daha deneyin. Ben bu arada Ö1 diyeyim size. Sonra bir Ö2 diyeyim. Sizi bir korkutayım. Korkutamadım. O zaman Ö3.
Yok.
Olmadı. Haydi Gizem Hanım.
Öndelik.
Öndelik. Doğru cevap. Nerede kullanırsınız bilmiyorum ama artık yeni bir kelimeniz var efendim. Ben de P harfine geçtim. Zarı gördüm. Ve de Gizem Hanım'dan rica ettim. Buyurun. Döndü dolaştı. P harfinden bize 3 puan verebilirmiş. Nasıl sorulmuş acaba? Hem yele hem kakül. P, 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 P. Burası bastı.
A değil. Perçem.
Perçem. Gayet güzel.
Evet.
Şu sizin seri basışlar pek işe yaramıyor gibi. Ne dersiniz?
Galiba.
Hı? Daha böyle nokta, hedefe yönelik atışlarda daha başarılı olabilirsiniz gibi.
Tamam.
Çünkü arayı biraz açtılar fark ettiğiniz üzere.
Evet.
Aman o arayı kapatalım. <laughs> R harfiyle birlikte çünkü ikinci satırı da bitirmiş olacağız. Gelsin zarımız. Sizden rica ettim Nur Nazlı Hanım.
Tabii.
Döndürünüz, sallayınız. Güzel bir puanda durdurunuz. Güzel. 5 puan kazandırırım diyor. Nasıl bir soru peki bu?
Batı müziğinde genellikle milli, mahalli ezgiler taşıyan müzik eserleri için kullanılır bu R harfiyle başlayan kelimemiz. R.
Yani aklıma bir şey geliyor ama resital değil.
Ne geliyor? Resital galiba tek çalgıyla yapılan ama değil, evet.
Yok, o da değil.
Konçertosu, resitali, bunlar daha farklı tanımlamalar. Bu
Milli mahalle ezgiler taşıyan müzik eseri.
Kimi akla getiriyor?
Bana Mozart'ı getirdi.
Bana da daha yakınlardan birisini. Freddie Mercury. Hoppa!
Rapsodi.
Bohemian Rhapsody. Buyurunuz. Muhabbete daldık, görüyor musunuz? Aradan hemen.
<laughs> Vallahi tebrik
Vallahi.
Dün buna çalışıp gelmiştim.
ediyorum.
<laughs>
Hadi canım. Boşuna demiyorum. Zehir gibi bir hanımefendi. Soyadıyla müsemma. Buyurun S harfine efendim. Daha elimizde soracağımız çok sorumuz var. Yılgınlık yok. Direniş. Buyurun. 4 puan. Nasıl sormuşuz? Hem kendinin saymak hem koruyup gözetmek. S. Olmaz mı? Çıkar yahu. Durun, indirdim o zaman. İki kelime. Onu da bir gördünüz. İkinci kelime zaten mekmak diye bitiyor. Hem kendinin saymak, bu benim. Size vermem. Hem de koruyup gözetmek. Buyurun. Sağ olsun bu koca şehirde, değil mi? Bizi koruyup gözetti. S1. S2 dilinizin ucunda. S3 olmadı. İyi ki Osman abim vardı. Bizi bu şehirde yalnız bırakmadı.
Sarıp sarmak.
Sarıp sarmaladı bizi Osman abi. Osman abi öyle yapmamış. Osman abi bize hop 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 buyurun.
Sahip çıkmak. Çok <laughs>
Sahip çıkmış efendim. 40 yaptılar.
Evet, bravo.
Bir bıraktınız peşini, öyle mi oldu acaba?
Yani yok aslında bırakmadım ama
Bırakmayın. Bırakmayın efendim. <laughs> Hala hazırda da bırakmayın lütfen. Biliyorsunuz son satırda 6'ları 5'leri çok görüyoruz. Onlar da çok şeyi değiştirebilecek puanlar. İşte Ş harfinin zarı. Döndürüyorum onu. Ş harfinden 3 puan mı? Uf, çok da kolay soru basan alır efendim. Dikkatli olun ne olur. Geliyor. Kırbaç veya tokat sesi. Şe şe şe. Burası bastı.
şak.
Şak diye kırbaç olur mu? Olmaz. Buyurun. Burası.
Şırrak.
Şırrak diye olur işte. <laughs> Çok daha kıvrak. Çok daha ekolu. O zaman gelsin T harfindekiler. Zarını da görelim lütfen. Ki hızla döndürelim. Heyecanımız arttı.
Evet.
Nasıl şeylerle karşılaşacağız? O da bir meçhul. Buyurun.
Uçağın indikten sonra yaptığı seyir, buyurun T, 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 T.
Taksi.
Taksidir o. Bakınız neler oluyor. 29'a çıktı kasa bir anda. Ha gayret, hiç beklemeyelim. Dilimizi ısıralım. Hemen U harfine geçelim. Bakalım U mu Ü mü? Dönsün dolaşsın. 5 puanlık. Oo, nereden geliyor? Nereden geliyor yahu? Bakalım sevdiğiniz yerden mi geliyor? Ben hiç sevmem. Açıkça söyleyeyim. Kundak çocuğunun avucunda biriken kir. Bu o değilmiş yahu.
Konu.
<laughs> Bir de şey bu. Bir de sakatat da bu. Ondan dolayı. Buyurun, buyurun. U dedim, U dedim, U dedim. Burası bastı.
Uykuluk.
Uykuluktur o.
Evet.
Yoksa kundak çocuğunu kim sevmez? Onu herkes sever de ben ne yazık ki bir an kafam sakatata gitti, kusura bakmayın.
Evet.
<laughs> V harfindeyiz. Neler yaşanacağını yine bize zar söyleyecek. Dönsün bakalım. 4 puan mı? Nasıl sorulmuş? Dini yükümlülük, ödev. Hızlısınız ve
Vecibe.
Vecibe aldı başını gidiyor. Çünkü tünelin sonundaki ışığı gördüler. Şu noktadan itibaren sizi bıraktılar. Olcay Hanım'ı düşünüyorlar, haberiniz olsun.
Evet.
Yine de o kadar coşmasına izin vermeyelim.
Unutmuştum Olcay Hanım'ı.
Coşmasına izin vermeyelim. 49'da kalsın, olur mu? Hadi Y harfi. Göster bize zarını. Döndürelim onu. 3 puan kazandırır. Nasıl sorulur peki? Çeviklik ve atıcılık isteyen bir çocuk oyunu veyahut da eğlence sporudur. Y. Buyurun.
Yakalamaç.
Yakalamaç atıcılık istiyor muydu o? İstemiyordu.
Buldum.
Nedir o?
Yakar top.
Yakar top. İşte bizim aradığımız cevap. Dediğini yapar. Sizi o 49'da tutacak.
Ya.
Göreceksiniz. 50'yi geçemeyeceksiniz.
Ya.
Biraz önce gözüme nasıl baktı Olcay Hanım 60'ı yaptıktan sonra o bakışı görmeyeceğim.
Ya.
Bu sefer görmek istemiyorum o bakışı.
Ama benim öyle bir şeyim yok.
Benim var.
Tamam peki.
Benim var, rica ederim. Buyurun Z harfine, zar da sizin.
Peki.
Artık ekibiz yahu biz. Döndü dolaştı, 3 puanlık soruda durdu. Uf, ne kadar da kısa bir soru. Ne kadar da kısa bir cevap. Gelsin. Sanı, tahmin, Z.
Zan.
Zan ki bir hukukçunun elinden aldı. Ama işe yaradı mı? Yaramadı ne yazık ki.
Aynen öyle.
49'a 35. Hanımefendiler, her ikiniz de buraya nasıl geldiğinizi gösterir şekilde yarıştınız. Sonuçtan bağımsız olarak ayrı ayrı tebrik ediyorum. İkinize de bir alkış istiyorum. Tekrar görüşelim.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Lütfen tekrar görüşelim. Gizem Hanımcığım, sizinle çok kısa zaman sonra bir nefes alacağız. Ondan sonra görüşeceğiz. Olcay Hanım hazırdır. Siz de bir dinlenin. Sonrasında bu haftanın şampiyonu kim olacak? Çekin üzerine kimin ismini yazacağız, o belli olsun. Hadi bir alkışlar.